Şu müjdeli haberleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Hazineden %50 sübvansiyonlu esnaf ve sanatkar kredi limitini 750 bin liradan 1 milyon liraya yükseltiyoruz. İş yeri edinme ve ticari araç edinme esnaf kredi limitini de 1,5 milyon liradan 2,5 milyon liraya çıkartıyoruz. Ticari araç edinme kredisinde sıfır araç yanında 0-5 yaş araçları da kredi için dahil ediyoruz. Teskomp kefaletiyle Halkbank'ın esnaf ve sanatkarlarımız için sunduğu finansman maliyetini %29'dan %25'e düşürüyoruz.